Yörük Ali Efe Anma Günü'ne hoş geldiniz.
Yörük Ali Efe'nin davranışlarını çözümlemek için Beşikten mezara onun yaşamıyla ilgili dikkatli okumalar yaptım. Yörük Ali Efe çocukluğu boyunca baba özlemi çekmiştir. İlk çocuğuna babasının ismini vermesi biraz da bundandır. Olasılıkla Efe'si Alanyalı Molla Ahmet'i babası yerine koymuştur. İkinci karısını istemeye onu göndermesi tesadüf olmasa gerekir. Geçirdiği zorlu çocukluğu, on beş yaşında aile kurup hemen baba olması ve hapiste geçirdiği ayların onu erken olgunlaştırdığı ve mizacını sertleştirdiğini düşünüyorum. Çolak'ın Mehmet'i öldürmesi kindarlığını akla getirse de babasının katilini pişmanlığına şahit olup affetmesi yufka yürekli olabildiğini de göstermektedir. Yörük Ali dağda gezerken çok mecbur kalmadıkça askere kurşun atmazdı. Bu sebeple çok sevdiği Efes'inin ölümüne bile neden olmuştu. Sultanhisar'da düze inmiş, ancak yakın arkadaşı Kıllıoğlu Hüseyin Efe'yi pusuya düşüren bir çalı kakıcıyı bulup cezalandırmak için yeniden dağa çıkmakta tereddüt etmemişti. Tam bu sırada Yunan ordusu İzmir'e çıktı ve doğuya doğru yürümeye başladı. Albay Şefik Bey, kızanlarıyla kendisini Büyük Vatan Savaşı'na katılmaya davet ettiğinde evet demekte fazla tereddüt etmedi. Cephe savaşları yapmayı bilmediğinden Yunan'la vuruşurken bazı hatalar yaptı. Ancak kurmaylığını yapmış Şevket Örs'ün deyişiyle pratik ince zekası, sınır tanımaz cesareti, atıcılıktaki başarısı, gözü karalığı ve kızanlarının fedakarlıkları sebebiyle bu hatalar vahim sonuçlar üretmedi. Asker olmadığı halde emir komuta zinciri dışına hiç çıkmadı. Kendisi asla yapmadığı gibi kızanlarının asayişi bozacak davranışlarda bulunmasına izin vermedi. Hırslı değildi. Vatana ihanet, ırz, namus ve mala saldırı değişmeyen kırmızı çizgileriydi. Yörük Ali Efe, emperyalizmin maşası olmuş İstanbul merkezli köhnemiş devlete değil, emperyalizmi ve onun Anadolu'daki kanlı kamçısı olan Yunan ordusunu kahretmek için ulusun tertemiz bağrından çıkardığı Ankara'daki devrimci meclis hükümetine hizmet etmiştir.
O tarihlerde İzmir Metropoliti Hristomos, işgalci Yunan askerlerini takdim ederken şu sözleri kullanıyor.
Evlatlarım diyor, bugün İsa'nın en büyük mucizesini gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bu uğurda ne kadar Türk kanı içerseniz, dikkat buyurun, ne kadar çok Türk kanı içerseniz o kadar sevaba girmiş olacaksınız. Ben de bir bardak Türk kanı içmekle onlara olan kin ve nefretimi teskin etmiş olacağım şeklinde bir açıklama yapıyor. Bu gözlemler bize gösteriyor ki emperyalizmin de damarlarındaki asil olmayan kanın rengi budur. Büyük Önder yalnız devlet adamı değil, aynı zamanda adam da olan Mustafa Kemal Atatürk, Yunan işgalinden söz ederken Kuvayi Milliye müfrezelerinin başında lider olarak Efeler bulunuyordu dedikten sonra ilk Kuvayi Milliye örgütünün liderlik onuru Yörük Ali Efe'ye aittir diye yazmıştır. Onu minnetle anıyor demiştir ve huzurunda saygı ile eğiliyoruz sözlerini kullanmıştır Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk. Tüm kahramanlıklarından dolayı Yörük Ali Efe'ye kırmızı şeritli İstiklal Madalyası verilmiş ve onunla ödüllendirilmiştir.
Türkiye iki yüz yıldır Batı'dan dayatılan değerlere karşı mücadele ediyor. Batı'nın dayattığı bireyci, bencil, gözü doymayan, aile tanımayan, vatan bilmeyen değerlere karşı mücadele ediyoruz. Vatan sevgisi yok, insan sevgisi yok, dostluk, kardeşlik, arkadaşlık, paylaşma yok. Cumhuriyetle birlikte artık eskimiş olan feodal değerlerle de mücadele ediyoruz. Şeyhlik, dervişlik, ağalık, aşiret reisliği, cemaatler, tarikatlar, bunlarla da mücadele ediyoruz. Kendi el yazısıyla yazdığı millet tanımını hatırlayalım. Ne diyordu Gazi Mustafa Kemal Atatürk? O müthiş deyişinde Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Ve ekliyordu, ne mutlu Türk'üm diyene. Dikkat edin, Türk olana değil, ne mutlu Türk'üm diyene. Biz Cumhuriyet'le birlikte Türk milleti olduk.
Bu görmüş olduğunuz e, bizim için duygusal ama aynı zamanda da yaşanılan bir ortam ortaya çıktı. Çocukluğumuz burada geçti bizim.
Bunlar niye önemli biliyor musunuz? Geçmişini unutan, geçmişini bilmeyen nesillerin gelecekleri olmaz. Siz eğer dününüzü bilmiyorsanız yarınızla ilgili hesap, kitap ve görüş de geliştiremezsiniz. Yani bundan elli yıl, altmış yıl sonra birileri çıkıp ya siz dünyaya örnek olan bir kurtuluş savaşı vermişsiniz bir halk hareketiyle. Kimseden emir almayan, hiçbir menfaati olmayan, hayatını ortaya koyan insanlar bu vatanda düşmanın kovulmasına büyük rol oynamış. Hani nerede bunlar dediğinde ne göstereceğiz onlara? elli altmış yıl sonraki insanlara ne göstereceğiz? Ne, neyi işaret edebileceğiz onlara? Benim bilebildiğim Kuvayi Milliye ile ilgili e, Aydın'ın sahip olduğu hala pek çok değer var. Gerçekten çok değer var. Bize verilen, bizim için canlarını ortaya koyan, her türlü fedakarlığı gösteren insanlara hatıralarına gereken saygıyı sadece belli günlerde gösteriyorsak çok yazıklar olsun bize ya. Gerçekten söylüyorum. Ben bunun acısını ve derinden acısını ve sızısını derinden hissediyorum. Dolayısıyla size de yalvarıyorum gerçekten. Bu anlamda elimizde bununla ilgili kalanları lütfen toparlayalım, ortaya çıkartalım. Öğrencilerimizi, gençlerimizi gidelim, gösterelim. Biz dünyaya örnek olmuş bir Kurtuluş Savaşı'nı vermiş bir neslin çocuklarıyız arkadaşlar. Öyle böyle değil bu. Bu havacıva değil. Bu gerçek bir şey. Ama bu konuda hala ciddi eksiklerimiz var. Lafa gelince bol. Herkes konuşuyor. Herkes ortaya bir şeyler atıyor. Koca Aydın gibi bir yerde e, Kuvayi Milliye ile ilgili, Efelerle ilgili, Zeybeklerle ilgili bir bilimsel araştırma yapan merkezimiz yok mesela. Biliyor musunuz? Yok böyle bir merkez. Bununla ilgili bir vakıf yok mesela. Layık olmalıyız onlara. Onların bize bıraktığı vatana sahip çıkmalıyız. Bu sorumluluk duygusunu taşımalıyız. Bu vicdanı yaşamalıyız. Bu bizim boynumuzun borcu. Onlar bize bu vatanı verdiler. Biz bundan sonrakilere daha geliştirerek devretmek zorundayız. Bunu anlatarak, bunu göstererek, bunu işaret ederek, bunu belirleyerek yapmalıyız. Ben bu anlamda başta kendim olmak üzere hepimizi bu anlam, bu konuda çalışmaya, çaba göstermeye gayret etmemizi istiyorum.
Üzerinde yaşadığımız bu cennet vatana kasteden düşmanlara karşı büyük bir azim, inanç ve fedakarlıkla kazandığımız istiklal mücadelemize büyük katkı veren Aydın Sancağı'nın kahramanlarından Yörük Ali Efe'nin huzurunda bulunmanın heyecanı ve onurunu yaşıyoruz. Bu anlamlı günde Yörük Ali Efe'yi ve kızanlarını bir kez daha minnetle, şükranla ve rahmetle anıyorum.
Tarihin milletler için ortak bilgi ve bilinci olduğu, milletlerin ortak değerlerini gösterdiği, geleceklerini şekillendirmelerini sağlayan dinamikler içerdiğini bilinmektedir. Bu nedenle tarihimizi bir kültür ve şuur kaynağı haline getirmemiz, insanlarımıza, genç kuşaklarımıza tarihimizi, tarihi şahsiyetlerimizi öğretmemiz büyük önem arz ediyor. Türk milletinin yaşadığı badireleri ve bunu anlatmak için gösterdiği kahramanlıkları da asla unutmamamız gerekiyor. Özellikle pek de uzak olmayan bir geçmişe Türk milletinin tarihte eşine az rastlanır bir inanç ve kararlılıkla yürüttüğü Kurtuluş Savaşı gibi destansı bir mücadelenin yeni nesiller ve gelecek kuşaklar tarafından çok iyi bilinmesi, anlaşılması gerekiyor. Tarihten silinmek istenen bir milletin bütün yokluk ve imkansızlıklara rağmen canı pahasına vatanını nasıl savunduğunu göstermesi bakımından Yörük Ali Efe'nin mücadelesi ibret alınması gereken bir mücadeledir.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, şanlı bayrağımız için, mukaddes vatanımız için canlarını vermiş olan tüm aziz şehitlerimizin mezarı başında bulunduğumuz Yörük Ali Efe'mizin Kurtuluş Savaşı'nın ateşini ateşleyen Malgaç baskınıyla Yunanlıları ülkemizden kovan Yörük Ali Efe'mizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Buradayız efendim.
Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yılında yayınlanan Medeni Bilgiler ders kitabına kendi el yazısıyla yazdığı millet tanımını hatırlayalım.
Diyoruz vasıl eyle ya Rabbi. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Kurtuluş Savaşı'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün
Dönemdeki aşağı yukarı yirmi bir yirmi iki yaşlarında etrafındaki insanlara bakın. Bu Albay Şükrü. Albay Şükrü Bey bunu bana hediye eden Bilgi Üniversitesi'nin kurucusu. Onun dedesiymiş.
Hacı Şükrü mü? Binbaşı.
Abi hoş geldin.
Ruşen Bey, nasılsınız?
Şuraya geç, şuraya.